Arkadaşlar merhaba. Tekrar kampımıza son gaz devam ediyoruz. Ee, şimdi ise sabit ivmeli hareketle ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Püf noktalar nelerdir? Nerelerden soru çıkmış daha önceleri? Nerelerden soru çıkabilir? Bunlara bakacağız. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları da yorumlarda belirtin. Orada konuşalım. Bir boyutta sabit ivmeli hareketi analiz eder demiş arkadaşlar. Hareket denklemlerini istemiş bizden. Öğrencilerin sabit ivmeli hareketle ilgili konum zaman, hız zaman, ivme zaman grafiklerini çizmelerini, yorumlamalarını ve grafikler arasında dönüşüm yapmaları sağlanır demiş. Bir boyutta sabit ivmeli hareket ile ilgili hesaplamalar yapmamızı istemiş. Şimdi başlayalım isterseniz. Sabit ivmeli e, hareketle ilgili arkadaşlar öncelikle denklemleri birazcık konuşalım. Zaten e, sabit ivme ifadesinden anladığınız üzere ivmemiz sabit olacak. Bakın mesela artı A ya da eksi A ivmesine sahip olduğunu söyleyeceğiz. İvme, değişken ivme bizde yok arkadaşlar. Y K S'de yok. Üniversite konusu o. İvmenin her zaman sabit olduğunu ifade edeceğiz. Hız zaman grafiğinde de görüldüğü gibi sıfırdan bir V'ye çıkabilir. Burada bir ivmeye sahip ya da sıfırdan eksi yönde bir e, ivmeye sahip olabilir arkadaşlar. Konum zaman grafiğimizde görüldüğü gibi burada arkadaşlar birazdan göreceğiz. Böyle olabilir. Burada artış ya da şu şekilde de olabilirdi. E, azalış şeklinde. Bu da eksi yönde. Bakın burası eksi x, burası artı x olarak ifade edildiğinde ya da bu şekilde de olabilirdi. Birazdan bunları da göreceğiz aslında. Evet, bunlar e, grafiklerimiz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kazanımlardan bir tanesi de denklemlerinin verilmesi. Bu denklemleri bileceğiz arkadaşlar. Konum denklemimiz veya yol denklemimiz. Ee, burada arkadaşlar V sıfır T eğer hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi bir bölü iki A T kare. Bakın bunu atışlarda da kullanacağımız için bunları ezberlemeniz gerekiyor gençler. İsterseniz e, benim yazdığım gibi bu şekilde bir ufak kağıda yazın. E, masanıza asın bunları e, ve daha sonra e, sorularda kullana kullana ezberlersiniz. Atışlarda da kullanacağımız için bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Hız denklemimiz V sıfır ilk hız, eğer hızlanıyorsa artı A T, yavaşlıyorsa eksi A T şeklinde yazacağız. Bu da zamanın kullanmadan zamansız hız denklemimiz, hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, kazanımlardan bir tanesi bu denklemleri ne yapıp ne edip bir şekilde sınava girmeden ezberleyin arkadaşlar. Kazanımlardan bir tanesi de e, burada denklemler arasında geçiş yapmak veya e, grafikler arasında geçiş yapmak. Bunları da bilmemiz gerekiyor. E, AVAX taktiğimiz var arkadaşlar. Sağa doğru alan alıyorsunuz. Bakın e, kafiyeli söylüyorum. Sağ alan değil mi? Sağa alan alıyorsunuz. Sola eğim alıyorsunuz. Sola eğim alıyorsunuz. AVAX'ı yazdın. Elinde hız zaman grafiği var diyelim. Bakın elimizde bir hız zaman grafiği var diyelim. Eğer ben bunun e, alanını alırsam Yani şuranın alanını alırsam bakın V'den X'e geçmiş oluyorum. Yani altındaki kalan alan X'i. Yer değiştirmeyi bana verecek. Ama ben burada eğer eğim alsaydım sola doğru gideceğim. Yani neyi verecek bize? İvmeyi verecek arkadaşlar. Tanjant alfa yaparsam burada bu da bana ivmeyi verecekmiş. Evet, bu şekilde AVAX taktiğiyle grafikler arasında geçiş yapmamız mümkün gençler. Mesela ivme zaman grafiğimiz var. Sola gidemiyoruz değil mi? A'dayız zaten. Sola gidemediğimiz için sağa gideceğiz. Alan alıp neyi, alandan neye geçiyoruz? Hıza geçiyoruz. Bir de şunu unutmayın. Sağa doğru gittiğiniz her şey bize değişim verir. Mesela bak az önce ne dedik? X, delta X. E, delta'nın anlamı değişim demekti. Delta X dersen yer değişimi, delta V dersen hız değişimi değil mi arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Dolayısıyla burada da sağa doğru gittiğimizde V olduğu için delta V'yi, hızdaki değişimi bize verecek. Buna dikkat edelim gençler. Yine konum zaman grafiğinin eğimini alabiliriz. Sağa doğru gitmiyoruz. Alan alamayacağız. Sola gidersek bakın burada da tanjant alfa yani eğim yaptığımızda arkadaşlar bize hızı verecek. Sağa doğru gidenler değişimi, sola doğru gittiğimizde kendisini verdiğini de unutmayalım. Bu da grafikler arasındaki geçiş olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta e, K taktiği. Bakın arkadaşlar konum zaman grafiği verdiğinde bize K taktiğini nasıl kullanacağız bundan bahsedelim birazcık. Eğer düzgün bir K varsa bu sabit ivmeli hareket, e, pardon sabit hızlı e, hareket olarak karşımıza çıkacak. Normal düz bakın e, çizgilerimiz dümdüz bir şekilde verilmiş. E, burası artı x, burası eksi x. Şu grafiği verdiğinde artı yönde sabit hızla gidiyor. Şu grafiği verdiğinde eksi yönde sabit hızla gidiyor şeklinde yorumlayacağız bunu. Eğer K'mız kambur şekilde bakın şu şekilde kamburu var dikkat ederseniz. Böyle bir grafik verildiğinde kambur K, yaşlı K, yaşlılar yavaş olur gibi düşünüp yavaşlayan hareket yapar diyeceksiniz arkadaşlar. Yavaşlayan hareket yapar diyeceksiniz. Eğer bu şekilde bakın genç e, K şeklinde ise de burada da hızlanan hareket hızlanan hareket yapar diyeceksiniz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu bizim için önemli. K taktiği olarak geçer. Sorularda nasıl karşımıza çıkar? Mesela işte şöyle bir grafik verdi. İşte şöyle dedi. Tamam mı? Ondan sonra şöyle yaptı. Şuradaki bir üçüncü aralık olsun. Bakın üçüncü aralıkta kambur var. Demek ki burada yavaşladı gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde grafiklerde e, sana ikinci aralıkta, üçüncü aralıkta, dördüncü aralıkta nasıl hareket yapar tarzında sorular sorduğunda aklınıza genç K taktiği ya da yaşlı K, işte normal K taktiği, kısacası K taktiği gelsin diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, sıradaki dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de şu ifade. Sorularda şöyle diyebilir sana. İvme ile hız zıt işaretli Ya da ivme ile hız aynı işaretli olduğu noktalar neresidir tarzında sorular e, çıkabilir. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi ivmenin artı A olması her zaman hızlanır anlamına gelmez. Eğer hızımız da artı V ise hızlanır. Şunu alta yazalım isterseniz bakın. Eğer eğer ivmemiz artı A iken hızımız da artı V ise burada artı yönde hızlanan hareket yaptığını söyleyebiliriz. Artı yönde hızlanan hareket yaptığını söyleyebiliriz. İvmemiz eksi A iken hızı da eksi V ise burada da eksi yönde hızlanan hareket yaptığını söyleyebiliriz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Her artı ivme hızlandığı anlamına gelmez. Her eksi ivme de yavaşladığı anlamına gelmez. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi ivmemiz artı A iken hızımız eksi V ise ya da ivmemiz eksi A iken hızımız artı V ise, yani zıt işaretliyse arkadaşlar şöyle bir yorum yapacaksınız. Diyeceksiniz ki eksi yönde giderken yavaşlar. Bakın bu eksi yönde yavaşlama anlamına gelir. Bu da artı yönde giderken ivmesi zıt olduğu için yavaşladığı anlamına gelir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani her eksi ivme hızlandı, yavaşladığı, her artı ivmede e, hızlandığı anlamına gelmiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu sorularda karşımıza çıkabilir. Dikkat ediyoruz buraya. Şimdi sonraki noktaya geldik, gelelim. Bakın burada arkadaşlar yön değiştirme mevzusu. Eğer konum zaman veriyorsa sana, konum zaman verdiğinde grafiğin terse büküldüğü, bakın T bir ve T üç noktalarında yön değiştirmiştir diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Konum zaman grafiğinde grafiğin terse büküldüğü noktalarda yön değiştirmiştir diyeceğiz. Ama hız zaman grafiği verdiğinde sana, hız zaman grafiğinde ise arkadaşlar artıdan eksiye ya da eksiden artıya geçiş noktalarında yön değiştirir. Bakın T üçte artıdan eksiye geçmiş, T beşte artıdan eksiye geçmiş, T üç ve T beşte yön değiştirmiştir diyeceğiz. Evet, bu iki nokta da yorum sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat edelim arkadaşlar buna da. Evet arkadaşlar, e, sabit ivmeli hareketle ilgili dikkat etmeniz gereken püf noktalara değinmiş olduk. Bu soruların çözümlerini kanalda bulabilirsiniz. A Y T konu anlatım e, oynatma listesinde var. E, bunların çıkmış sorularla ilgili detaylı incelemesi de orada mevcut. Lütfen orayı e, dikkatli bir şekilde inceleyin. Bakın az önce söylediğim mevzu burada. Hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür diyorsa o zaman hızlanan hareket yaparmış değil mi? Hızlanan yani genç K'yı arayacağım. Bakın burada kambur K, burada genç K, burada kambur K, burada genç K. iki ve dörtmüş cevap. Evet, bu şekilde arkadaşlar taktiklerimizi sorular üzerinde nasıl uyguladığımızı e, görmeniz gerekiyor. Bu dediğim gibi bu soruların çözümleri için lütfen kanala bakın. Çıkmış sorulara da bakın. Sabit ivmeli hareketle ilgili e, ÖSYM'nin sormuş olduğu, neler sorduğu, hangi e, soruları sorduğu onlar da mevcut. A Y T çıkmış sorular oynatma listesinde var onlar da.
Dediğim gibi bu video sadece e, tekrar amaçlı püf noktalara, nelere dikkat etmemiz lazım, nerelerden soru çıkabilir şeklinde karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla çok soru çözmüyoruz bu videolarda. Soru çözümü için lütfen kanalı ziyaret edin, orayı araştırın. Fizikle ilgili her şey orada mevcut arkadaşlar. Çıkmış sorular, çıkabilecek sorular, deneme soruları e, orada var. Evet, bir başka tekrar videosunda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.
Çok önemli.